Merhaba yeniden herkese, Ruh Rehberine hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır diyerek başlamak isterim. Bu video kanalın yeni dönemiyle ilgili bir bilgilendirme videosu olacak. Burada anlatacağım şeyler çok genel bilgiler. Siz videoları izledikçe kafanızda emin olun ki daha iyi oturacak birçok şey. Ama burada da genel bir fikir edinmenizi isterim. Öncelikle her ay yayınladığım on iki burca ait videolar bundan sonra kanalımda yayınlanmıyor olacak. Bu burçlar içeriği astrolojik verilere göre hazırlanmıyordu hepinizin bildiği üzere. Burcunuz sizin burada oluş amacınızla, tekamül yolculuğunuzla bağlantılı bilgileri bana veren kolektifinizdir. Bu kolektif enerjinize akaşik kayıtlar okuyucusu olarak ulaşıp ihtiyacınız olan rehberliklere kanal olduğum açılımlardı onlar. Bundan sonra başka kolektiflerinizle de bilgi alışverişinde bulunabilmek isterim. Buna yönelik olarak aldığım rehberlikler doğrultusunda da yeni içerikler, yeni videolar hazırlıyor olacağım. Bu size özel kolektifler için kanallık edeceğim bu yeni kolektifleri izledikçe siz hangisine daha yakınsınız, hangisinde kendi parçalarınızı bulacaksınız, bunu daha iyi keşfedebileceksiniz. Şimdi bu grupların adlarını vermeyeceğim. Bu yeni içerikler bu ay altı adet olarak yayınlanacaklar. Ancak bu sayı ilerleyen süreçte değişebilir. Grupların adları değişebilir, yayınlanma süreleri değişebilir, içerikler değişebilir, bilginiz olsun. Bundan sonraki süreçte kanaldaki her şey zamansız olarak yayınlanacak. Tüm içerikler yayınlandığı tarih ve sonraki herhangi bir zamanda sahiplerine ulaşmak için hazır olacaklar. Bu nedenle de ihtiyacınız olduğunda aynı içeriğin farklı bölümlerini dahi farklı zamanlarda izleyebileceksiniz. Burçlarınız için daha sonra belki açılımlar yayınlanabilir. Bu henüz net değil açıkçası. Ama hiç olmayabilir de, burçlarla ilgili herhangi bir şey söylemeyeyim bu nedenle. Bunun bir nedeni de burçlarınızın ötesindeki enerji frekanslarını algılayabilmek ve bu yolla da kendinizi ve burada oluş amaçlarınızı daha iyi anlayıp hatırlayabilmenizdir. Bu ana gruplarda yine spiritüel akaşik rehberlikler olacak.
Bunun dışında haftalık adı altında yayınladığım video artık yayına girmeyecek. Haftalık başlığı altında herhangi bir içerik yayına girmeyecek. Çünkü aslında her şey zamansız olarak yayınlanıyor olacak kanalda. Özel bir zamana ait bazı içerikler olabilir, portallar gibi. Şu anın içerisinde daha fazla olabilmek için bilinci yükseltip sevgi ve mucizenin sonsuz halleri yaşamlarımıza aksın diye yayınlayacağım bazı mini videolar olacak. Bu da bir başka yeni içerik. Yine ara ara kartını seç türü açılımlar olabilir kanalda, bu içeriklerle karşılaşabilirsiniz. Bunların dışında iki farklı içerik daha planlıyorum. Ama bu içeriklerle ilgili herhangi bir net bilgi vermek istemiyorum. Sürpriz olarak kalsınlar. Şu anda enerji olgunlaşsın. Eğer yayına girerlerse zaten o içerikleri de görüyor, tanıyor olursunuz. Aslında bundan sonra her şey sürprizlerle dolu olacak kanalda diyebilirim. Hangi videonun ne zaman yayında olacağı dahi belli değil. Bunun için takipte kalın lütfen. Tüm videoları ne zaman yayınlamam gerekliyse, her ne zaman yayınlayabilirsem o zaman yayında olacaklar. Bu videoların bazıları ses kaydı, bazıları yazılı metinler halinde dahi size ulaşabilir. Akış o kadar yoğun ve o kadar değişken ki defalarca kez düzenlendi bu içerikler ve hala düzenlenmeye devam ediyorlar. Çok yoğun bir aydı Kasım ayı. Yeni kolektif dönem bütünün en yüksek hayrına olsun. Her birinize sevgi, saygı ve içtenliğiniz için çok teşekkür ederim. Varlığınız benim için öyle değerli ki burada olduğunuz için, bu ailenin bir parçası olduğunuz için çok mutluyum. Binlerce kez teşekkürler her birinize güzel ruhlar. Görüşmek dileğiyle, koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.